Evet, bana Instagram adreslerimden gönderilen model tariflerine devam ediyoruz. Şimdi benimle beraber ilk kez bu videoda karşılaşan arkadaşım, kanalımda pratik dikiş öğretiyorum. Kanalımda 300 aşkın videomla çizim, dikim, kesim olarak hiç dikiş bilmeyenlere kademe kademe dikiş videolarım bulunmakta. Ve şimdi artık Instagram'dan bana gönderilen güzel takipçilerimin model tariflerini veriyorum. Evet, şimdi ne yapıyorduk biz? Elimizdeki tişörtümüzle, evimizdeki kıyafetimizle ne yapıyorduk? Her istediğimiz ceketi, bluzu, kabanı dahi kesebiliyorduk. Şimdi benim her zaman olduğu gibi elimde kullandım. Çok sevdiğim benim güzel teyzemin kalan kumaşından böyle hem renkli geldi hem herkesin gözüne çok dikkat çeker diye bunu ayarladım. Hep bunu kullanıyorum. Omuzlarımızı ne yapıyorduk? Birleştiriyorduk. Kol altlarımızı ne yapıyorduk? Birleştiriyorduk. Elimize, evimizde en uygun, kendimize en iyi rahat gelen bir bluzimizi, hiç fark etmez hazır da olabilir. Ama ilk kullandığınızı hazır kullandıktan sonra daha sonrakileri mutlaka kendi diktiklerinizi kullanmanız daha iyi olur. Evet, hadi gelin bakalım. Şimdi bluzimizi, çok değişik bir bluz tarifi geldi. Aslında ben de onu kendime de yapmak istiyorum. Normal bir, hiçbir şey yok. Aslında hiçbir değişiklik yok. Yapılacak şey sadece kenarındaki bir valonda bir değişiklik var. Üst beden normal bir bluz olarak şimdi çıkarıyorum. Bakın, normal bir bluz kalıbını şöyle ayarlayalım. Tam videomun karşısına. Ne yapıyorduk? İki katlı kumaşımızın orta kısmına, bedenimizin orta kısmını dikişsiz olan, dikişsiz olduğunda bu şekildeydi. Gömlek tariflerim var. Düğmeli yaptığımızda düğme paylarını verdikten sonra geriye koyuyoruz. Unutmayın. Şimdiki dikişsiz olduğu için katlı kumaşımın hemen orta kısmına, bluzumun orta kısmına yerleştiriyorum. Biraz bluzunuz darsa, kıyafette ilk kez dikecekseniz hafif, çok şöyle bir santim bile fazlalık vererek, bluzunuz çok darsa şöyle önden biraz fazlalık bırakabilirsiniz. Şimdi hemen ne yapıyordum? Her zaman olduğu gibi hemen yan tarafımdan çiziyorum. Kolumu işaretliyorum. Bunların direkt kıyafetsiz çizim olarak tarifleri de ölçüm ölçüm kanalımda bulunmakta. Bundan da bilginiz olsun. Yani ben iki omuz arası, yaka payı hepsini anlattım. Onları da izleyebilirsiniz. Bakın, ön ve arka yakamız farklı. Ön yakamızın Ön yerine hemen çiziyorum. Kaldırıyorum. Yuvarlağımı, yakamı ayarlıyorum. Şimdi ben tunik yapacağım veya kalçama kadar bluz yapacağım. Ama benim elimdeki tişört, tişörtle çizdim. Hadi gelin. Orayı da nasıl yapıyorduk? Omzumuzdan istediğiniz yere kadar boyunuzun yerini ayarlıyorsunuz. Hiç fark etmez. Tunik de yapmak istesiniz, bluz de yapmak istesiniz, kısa bluz de yapmak istesiniz. Hiçbiri fark etmiyor. Hiçbiri fark etmiyor. Bu şekilde, bakın bu şekilde, bu şekilde çiziyorsunuz ve boyunuzu ayarlıyorsunuz. Şimdi bu bizim ön kalıbımız. Direkt normal bir düz kalıp çiziyorum. Peki bu bluzumi ben biraz bol istiyorum. Birazcık bol olsun istiyorum. Hemen yan taraftan 3 santim payımı verdim. İster 7, ister 8, ister 10. Bakın hiç fark etmez. Kendiniz o bolluğu verebilirsiniz. Bakın bluzumun hemen yanından nasıl genişletebilirim? İşte bu şekilde. Bakın bluzumun yan tarafından alt kısmını ben birazcık bol istiyorum. Çapraz istiyorum. Şöyle kaldırayım. Evet. Hemen bluzumun ön kısmını kesiyorum. Bakın bu bluzumun ön kısmını şu an kesiyorum. Neyle kesiyorduk? Payla. Sabun yerimiz neresiydi? Bizim dikiş çizim yerimizdi. Bakın dikiş çizim yerim. Bazen ben küçük minyatürlerde bakın mesela keserken çok acemice bir şey oldu. Hani bunları çok fazla baza da almayın. Bazen hızlı hareket edip göstermeye çalışıyorum. Bazen ufak tefek her şeye çok dikkat çekip alta yazılar yazılıyor. Bakın ben kişilere evde hiçbir yere gitmeden oturdukları yerde dikiş öğretiyorum. Kalıp değil, pratik öğretiyorum. Lütfen bana kalıp sormayın. Lütfen bana beden sormayın. Her seferinde söylüyorum. Bedene ihtiyacınız yok. Kalıba ihtiyacınız yok. Kalıp da çizmek istiyorsanız aynı koyduğum gibi deminki kıyafetini bu kıyafeti koyarak da kalıp çizebilirsiniz. Evet, şimdi bedenimizi çıkardık. Eğer karşı tarafa, bunu her seferinde gösteriyorum. Sabunun aynısının çıkmasını istiyorsanız hemen karşı tarafa bluzinizi katlıyorsunuz. Bakın bluzinizi katlıyorsunuz. Bu şekilde sabunla çizdiğiniz yerlere karşılığını bulabilirsiniz. Arkayı da aynı şekilde koyuyorsunuz. Sadece yakanız. Sadece yakanız biraz üst kısımdan kalacak. Artık masada göstermek istemiyorum. Böyle yerde göstermeye çalışıyorum. Daha net olduğunu düşündüm. Işığın daha net olduğu yerleri seçmeye çalışıyorum.
Evet, şimdi arkayı da keselim. Oldu ya, bu bluzda karıştırmayın. Tek ön göstererek model gösteriyordum ama şimdi karışmasın. Arkayı da gösterelim. Arkamızda dikiş istiyorsanız, bakın arkada düğmeli dikişli istiyorsanız arka kısmı dikişli yere koyun. Bakın şöyle yapın. Arkayı çeviriyorum. Çeviriyorum hemen. Arka kısmı dikişli istiyorsanız arka kısmınızı eğer dikişli istiyorsanız bu şekilde kumaşınızın dikiş olan yerine koyun. Hayır, ben arkayı da dikişsiz istiyorum. Çeviriyorsunuz. Aynı şekilde arkayı da dikişsiz bir şekilde şuraya yerleştiriyorum. Şimdi aynı şekilde çiziyorum. Kollarımı işaretliyorum. Omuzlarımı işaretliyorum. Arka bazen bakın bu kişiye göre de değişir, zayıflığa da göre değişir. Eğer arkayı önden bazen biraz daha küçük yapmak beden olarak daha iyi oluyor. Yani önde göğüs ve kalça karın kısımlarımızdan dolayı ön bedenimizi biraz büyük tutmak daha iyi oluyor. Şimdi şöyle göstereceğim mesela. Bu ön kısmımız, şöyle göstereyim. Bu ön kısmımız bakın biraz geniş. Şöyle tutalım ya da şöyle gösterelim. Şurayı tam ayarlayayım. Evet, bakın şimdi yerleştirdim. Ön kısmınız. Arkayı önden bir santim bile olsun birazcık ince yaparsanız, zayıf bir kişiyseniz daha tok, daha düzgün, daha güzel durur. Bakın tekrar söylüyorum. Ön kalıbınızdan arkanızı biraz daha dar yaparsanız daha düzgün, daha iyi durur. Şimdi boyunu ikisinin de eşitliyorum. Bir de eğer ki bakın omuzda arkada kamburluğunuz varsa, biraz daha etli bir bayansanız, sırt kısmınızda bir hafif öne doğru dönüklüğünüz varsa omzunuzu önden arkayı 1 santim, 1,5 santim fazla yaparsanız o da sizin için daha iyi olur. Şimdi hemen bunu da kesiyorum. Bakın biraz fazla kestim. Onu da hep sordukları için söylüyorum. Şöyle Hemen kesiyorum. Çaprazımız vardı. Çapraz çizmiştik. Ben o çaprazı ayarladım. Ama size de çizerek tabii ki yine de göstereyim. Arkayı biraz daha fazla yapmayacağım. Bakın çok fazla yapmayacağım. Çünkü arka dediğim gibi önden biraz daha bol olmazsa daha iyi olur. Bunu da unutmayın. Ama zayıflarda hele çok. Ama yok ben çok böyle salaş bir kıyafet istiyorum, çok bol istiyorum derseniz de tabii ki arkayı önle birlikte bol yapabilirsiniz. Bakın bunu anlatmamın sebebi şimdi şu omuzda kol, o zaman kolunuz, arka kolunuz biraz daha uzun duracaktır. Bakın bu biraz daha uzun duracaktır. Omuz biraz daha şöyle fazlalık gelecektir. Bu fazlalığı hiç önemsemiyorsunuz. Direkt aynı şekilde yapıyorsunuz. Arkada hafif büyük olması kolun hafif büyük olması demek arkadaki asılmayı engeller. Bakın ben hep bunu söylüyorum. Videolarımın hepsini izleyin diye. Neden hepsini izleyin diyorum? Çünkü her videoda bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Şimdi peki arkayı birleştirirken bakın şurada hafif çaprazımı kesmeyi unutmuşum. Bakın gördünüz mü? Atladığım bir yer olmuş. Hemen burayı alıyorum önde. Önde çaprazımı kesmeyi unutmuşum. Hemen buradaki çaprazımı birazcık payla kesiyorum. Evet, bunu da alıyorum. Bazen işte videoda böyle çekerken dalgınlıklarımız oluyor. Şimdi şu şekilde birleştirdiğinizde ön, şurayı göstereceğim. Şurayı iğneliyorum. Ön arkadan büyükse yine de böyle birbirine denk getirip iğneleyin. Yani ön arkadan büyükse yine de şöyle birbirinin ucuna denk getirip bu şekilde iğneleyin. Evet, şimdi üst kısmını göstereceğim. Şimdi burada anlatmak istediğim şeye çok iyi dikkat edin. İsterseniz kumaşı bu şekilde. Ben tersten kullanırım. Hani ama bu sizin tercihiniz. Ben bunu bu şekilde de yapıp buraya da koyarak yapabilirim. Yani tersten hiç dikilmeden boğazını, sadece boğaz kısmını keserim. İsterseniz üst kısmından, bakın burayı mutlaka tekrar tekrar izleyin. İsterseniz iki tane yapıp yukarıdan omuzdan, omuz kısmından dikiş de yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Şimdi ben pratikte hızlı bir şekilde üstte yapılanı bu şekilde göstermek istiyorum. Şimdi bu modelin üst kısmında ikinci bir bluz var.
Ama bu liz sadece boğazdan birbirine birleştirilmiş. Yanlarında dikişleri yok ve kol omuzlarından biraz aşağıya doğru dirseğe kadar düşük yapılmış. Şimdi nasıl yapacağız? Çok basit. Bakın burası aslında en basit olan yer ama şu şekilde şimdi tarif edeceğim. Kumaşımı ortaladım. Kumaşınızı tam şöyle ortalayarak da yapabilirsiniz. Ben şimdi basitten koyuyorum. Bakın omuzları hiç kesmeyeceğim. Hiç kesilmeyecek. Yani oradan yapmamın sebebi o. Siz dikişli de yapabilirsiniz. Ben dikişsiz olanı göstereceğim. Şimdi omuz buraya kadar, omuz buraya kadar. Şurası kesilecek olan yer. Bakın üstte fazla durulmuş. Aynı santimi kaç santim vermişseniz, mezroyla bakıyorum. Kaç santim verilmişse omuzdan 5 santim de bu tarafa aynı şekilde çiziyorum. Bakın hiçbir şeyi yok. Sadece 5 santim çiziyorum. Ve bluzun üstünde yarım kalmış. Yani omuzdan ölçüyorsunuz. Omuzunuzdan ölçüyorsunuz şu şekilde omuzdan. Nereye kadar istiyorsanız omuzun şu kısmına kadar gelmiş. Şöyle işaretliyorum. Omuzdan. Bu şekilde tekrar karşıya da bakıyorum. Şöyle bakalım 19 santimse 19 santimi de buradan da işaretliyorum. Bu kadar. Bu işlev sadece bu kadar. Ve yakamın önüyle arkasını şimdi tam orta kısmını belirleyin. Şurayı orta kısmını belirliyorsunuz. Yakanızın orta kısmı. Şurayı belirlediniz. Şimdi kaldırıyorum. Bakın kaldırıyorum. Sadece yapılan işlev bu kadar. Pay vermedim. Pay verebilirsiniz. Ben kumaşı pratikte şu an kesip gösteriyorum. Aynı şekilde bakın şöyle göstereyim. Çizim yeriniz. Ben öyle kestim diye kesmeyin. Bu sefer de paysız olmaz. Kıvırma payınızın olması gerekiyor. Şöyle şu şekilde. Evet, kıvırma payımızı da ayarladık. Şimdi ortamızı bulmuştuk. Hemen şu ortayı belirliyorum. Şimdi o ortayı bulduğunuz yeri tekrar katlayarak şöyle katlıyorum ortayı. Yakamı çizeceğim. Çünkü burası çok önemli. Bu yakayla aynı olması gerekiyor. Aynı şekilde kıvrılacak. Sadece yakadan kıvrılma işlemi var çünkü. Yakada ya beraber mesela farklı dik yaka yapıp o şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi yaka yerinde hemen işaretliyorum. Hemen yaka yerimi de işaretliyorum. Şurası benim ön yaka yerim. Burası omuz yerim. Burayı da hemen işaretliyorum. İlk önce ön kısmımı, bakın şurayı çok iyi işaretleyin ki Şöyle çizdim. Ben bunu her videomda anlatıyorum. Bakın genel olarak genel bütün videomda bunu katlıyorum. Katlıyorum eğri olmaması için. Bakın eğri olmaması için hemen karşıya geçiriyorum. Ve şimdi bu karşıya geçtikten sonra burayı alıyorum. Arka yakayı yapacağım. Bakın arka yakayı. Bu orta kısmını ayarlıyorum. Evet, santimlerle, ölçülerle, kalıplarla yapılıyordur. Ama ben pratik öğretiyorum. Lütfen yorumlarımıza dikkat edelim. Herkesin bir stili vardır. Herkesin bir gösterimi vardır. Herkese saygım sonsuz. Ben pratik öğretiyorum. Lütfen pratik öğrettiğim şekilde sorular sorun. Kalıp istiyorsanız da kalıp tariflerim de kanalımda var. Çok istendiği için tarif ettim. Şimdi ön yakamı kesiyorum. Şöyle arka yakamı da kesiyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi bedenimi alıyorum. Bakın bunu bedenimin üstüne bu şekilde yerleştiriyorum. Sadece yakalardan bakın. Yakalardan birleşecek. Şu şekilde yerleştiriyorum hemen bunu. Evet, gördüğünüz gibi modelimiz bu. Şimdi kenarına da, şu kenar kısımlarına da valon yapılmış. Bakın kanalımda çok fazla valon tarifim var. Valon tariflerimi genelde keserek, yani valonları açarak gösterdim. Ama şöyle bir şey var ki, mesela şimdi şurayı ölçüyorum. 21 katlıyorum uzunluğunu. Buranın uzunluğu 42 santim. 42 santim. Şimdi kumaşa koyamazsınız. Direkt bir naylon üstünde valon tariflerim kanalımda var, bakabilirsiniz. Koyarak aralarını açıp sonra kumaşa koyarak valon yapabilirsiniz. Ya da bu 42'yi unutmayın. Bakın 42'yi unutmayın. Önünüze bakın, bu valon tarifini ilk kez vereceğim. Genelde valon tariflerimi açarak verdim. Önünüze şöyle bakın, ama benim kumaşım şu an yeterli olmayabilir. Sadece göstermelik veriyorum. Döndürerek 2 santimden bakın 2 santim 2 santim 2 santim döndürerek şu şekilde döndürerek buraya bir valonun bir katını yapıyorsunuz. Bakın böyle valon tarifleri de var. Ben çok bundan kullanmıyorum ama ilk kez bu valonu da tarif etmek istedim. Şimdi burası birinizin birinci katınız, tamam mı? Şimdi kesiyorsunuz böyle. Sonrasında ikinci katınız yine 2 santimden, bakın 2 santimden aynı döndürerek bu valonu da bu şekilde keserek de 2 santim. Bakın ben elim alışkın olduğu için döndürmeye çalıştım. Şimdi 2 santim de buradan döndürüyorum. Bunu kesip böyle de valon yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi kanalımda normal bir şekilde valon tariflerim var. Bunun kenarındakini o şekilde de valonla da yapabilirsiniz. Şimdi ben bunun kesim işlemini de sizlere göstereceğim. Şimdi şu şekilde. Bakın bunu bir kağıtta yaparsanız bu valonu daha güzel yaparsınız. Kesimini daha iyi anlarsınız. Ben şimdi biraz keserek göstermeye çalışacağım. Bakın şimdi şuradan şu kısımdan şöyle çapraz girdim. Bakın yuvarlağa çapraz girdim. Bu şekilde döne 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 kestim. Bakın döne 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 kestim. Şimdi burayı da bakın valonları burayı da şu şekilde bu tarafa dönerek böyle devam edilir. Bunu bir kağıtta da yaparsanız daha güzel ve daha net anlarsınız. Bakın ben bu valonu çok kullanmıyorum ama göstermek istedim. Soranlar oluyor böyle valonda gördük diye. Bakın bu da bu şekilde bir valon ve bunu da kıyafetin kenarına bu şekilde dikilmiş. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde de valonu yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi kağıtta yapın. Hani bunu çok iyi anlayabilmeniz için bu valonu şu şekilde, bunu kağıtta yaparsanız daha iyi olur. Ama benim tarif ettiğim eskili valon tariflerime baktığınızda dümdüz bir naylona aralarını kesip kumaşa yerleştirip aynı böyle dönüyor. Naylonu döndüre döndüre yerleştirdim. Ben bunu gösterdim birçok videomda, çünkü çok fazla valon tarifim var. Onları da izlerseniz o valon tarifini de oradan görebilirsiniz. Lütfen Kanalımdaki bütün videoları eğer dikişe yeni başlıyorsanız onları izleyerek, hiç kaçırmadan izleyerek dikiş öğrenebilirsiniz. Hepsini izleyin. Videomun altında Nur'un Dikiş Evi yazan bir yuvarlak böyle mavi bir amblem var. İçinde Nur'un Dikiş Evi yazıyor. Ona bastığınızda benim sayfam açılıyor. Sayfa açıldığı zaman en üst kısımda videolar yazısı var. Ona bastığınızda bütün videolarım sıralanıyor. Hepsini izleyerek ancak o şekilde dikiş öğrenebilirsiniz. Model tarifiyle dikiş öğrenilmez. Bunu da bilgilendirmek istiyorum. Model tarifi sizi dikişe zorlandırır. Eğer gerçekten dikiş öğrenmek istiyorsanız kanalımdaki ilk videolarımdan çizim, kesim, dikim aşama aşama gösterdiğim videolarla başlamanız. Nur'un Dikiş Evi olarak beni Instagram'dan da Facebook'tan da takip ederek abone olup oradan da bana istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Model tariflerini sorabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Nur'un Dikiş Evi olarak beni takip edin.